Beyaz Show devam ediyor. Keyfin yerinde mi?
Çok.
Vallahi.
Vallahi.
Ama bir böyle inanılmaz bir hareketlik var. Tebrik ediyorum sayende.
Var.
Yani nereden geliyor bu? Yıllar boyu hep böyle miydin? Bir ya
Atalarımızdan beri hep böyledir yani benim çok eskiden. <laughs> Şakası <laughs> tamam.
ciddiyim, bir şey yapma vallahi.
Şaka bir tarafa.
Sulandırma da programı. Adam gibi iki kelime bir şey yapma vallahi. Vallahi. Konuşamıyorum çünkü ben de hiç konuk geliyor buraya. Hiç kimseyle bir şey konuşamıyorum. Ben hazır seni yakalamışken sana çok konuşuyorum.
İkimiz dengeleyelim olayı.
Vallahi dengeleyelim, bir şeyler konuşalım diye.
Tamam, ciddi bir cevap vereyim. Panik atak mı diyeyim? Aşırı aktif bir insanım. Yani çok hareketliyim.
Panik atak mı?
Normal panik atak mı? Atak panik mi nedir?
Ya neler diyorsun sen Atilla ya? Panik atak, göbek deliği bilmem ne ya. Hocam bir konuşalım da anlayacağımız dilden mesela beraber.
Sana programdan önce sözlük vermediler mi benimle konuşacaksın diye özel. Atilla Taş sözlüğü.
Verdiler, ben bir manik depresifi ezberlemişim. <laughs> Öyle bir şey de var çünkü sana.
Sen kendinle ilgili şikayetleri ezberliyorsun.
Var benim. O sen bana kal.
<laughs> Ya biliyorum.
Sen bana kal. Ya bizimkinin midesi guruldadı.
Güzel bir sound.
He, esas. Şöyle o sırf mide kafa çıkmış onun mideden, onun için büyük mide. Evet, iğrençti, özür dilerim, şey yapalım. <laughs> Devam edelim. Sahiden nedir abi bu hareketliliğin temeli?
Aşırı hareketliyim. Normal hayatımda da böyle.
Bir de ilginç bir dansın var.
Tez canlıyım. Evet.
Onu öğrendin mi yoksa bu içinden gelen bir şey mi?
Ne oldu ya?
Çocuk baba ağlıyor içeride. Abla bir tane vuruver kafasına, şey yaparız. Susuverir, dövünce susuyor. Evet.
Bu ben içimden geldiği gibi dans ediyorum. Müzik bana ne hissettiriyorsa. Dansın okulunu falan kuruyorlar. Bana komik geliyor.
Sen ama dans dersi alıyorsun.
Ama komik geldiği için dans dersi alıyorum. Komik olan her şeyi çok severim.
Benim dansıma da benziyor. Benim yaptığım dansa da benziyor aslında.
Gösterir misin mi?
Hadi şey yapalım biraz.
<laughs>
Biraz sana göstereyim. Önce biraz kenarda dur ve izle. Vay arkadaş. Vay vay vay.
Ama bundan sonra yeni hocam sensin.
İnsan demek ki iki reyting ne hallere düşüyor şurada görüyorsun.
Yani insan kaç puan oldu şimdi? <laughs> Kaç puan arttırdı bu hareketlerimiz?
Efendim? Şu hareket vallahi reklamdan dönen varsa iki reyting sana vallahi görürsün yani.
2-2-4 rating kaldık sana.
Senin benim ses tonum bugün biraz ben hafif ses tellerinde problem var. Ben sesimi Cem Özer'i <clears throat> oh be. Cem Özer'i dinlemediğim için o bana tiyatro dersi aldı sayende.
Hamlamışız biraz.
Dinlemedim onu. Öyle bir nasıl nefes darlığıyla başlıyor. İshale dönüyor sonra böyle gel.
Evet.
Bir şey yani.
Ama Atilla'nın sesi çok ilginç. Dünyada birçok insanda olmayan bir ses. Kaç oktan?
Oktan. <laughs> 91 oktan.
91 ok kurşunsuz.
Kurşunsuz. 91 oktan.
Vay arkadaş.
Şimdi normalde bizim ölçtürdüğümüzde
Sen o zaman bizim depoya bağırsan araba gider yani.
ölçümlerde 3 oktav çıktı. Eğer ders alıp sesimi tam anlamıyla eğitebilirsem 4 oktav aralıklarını da verebileceğim. Ses aralıklarını da verebileceğim konusunda bir anlaşmaya var.
4 oktav dünyada çok fazla insanda yok.
Tabii fazla insanda yok yani.
Mariah Carey'de var.
Whitney Houston'da var.
Whitney Houston'da var. Gloria Estefan, Pavarotti Estefan tabii.
Pavarotti'de var.
Onlar bir de Bedri Rahmi Eyüboğlu o zaman tabii onu
<laughs> Onlar hepsi öyleydi ya, evet.
Nurten İnnap, Yasemin Kutsi hep onların Sahiden çıkabiliyor musun 4 oktavaya?
Ya bu eğitimle de ilgili bir konu yani. Önemli olan o sese çıkmak değil, o sesi koruyarak güzel şarkı söylemek.
Ölçtürdün mü?
Tabii gittik, doktor ölçümleri var. 3 oktav şu anda verebildiğim ses. Ama eğitimle 4 oktav da verebilirmişim oktan. Çoktan.
Ya bu çok oktan bir konu oldu ya vallahi. Vallahi. Biz bugün burada bu 3 oktanmış 4 ben anlamam. Ben oktavını isterim. Ben bugün bu şaibeyi ortadan Banvit Beyaz Show'da kaldırmak istiyorum ve Atilla Taş'ın bugün sesinin kaç oktav olduğunu görmek için bizim bir cihazımız var. Doktordan aldık. Onun içine bağıracaksın ve kaç oktav olduğunu göreceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Bu sana aslında garip gelebilir.
<laughs>
Yani tamam bir an bakınca ay egzoz gibi duruyor tamam ama yani ilk bakışta öyle duruyor ama değil.
Değil değil.
Bu İskoçların yerel çalgısı.
<laughs> Bir şey oldu mu? <laughs>
Bir şey oldu mu var çarptık herhalde.
İşte bu. Yanlış çalıyor. Yanlış çalıyor.
Vallahi bir şuna bir sesten vallahi.
Verir misiniz? Buna yanlış çalıyorsun. Bu bir ork.
<laughs> Sen beni kandırı.
Şu şekilde. Hayır, hayır, hayır.
Sen beni şu küçücük boyunla kalk bakayım bir.
<laughs> Bu bir gitar.
Sen kısaymışsın lan.
Hadi be, topuklu giyiyorsun.
Senin bacaklar da çarpıkmış. Otur aşağı. Vallahi bir şuna bir ses denemesi birkaç oktav olduğunu görelim. Arkadaşlar bir deneme yapalım.
Şey bir dakika şey.
Kaç oktav?
<coughs>
Öyle 3 oktav atmak kolay evde oturup. Hadi şimdi görelim.
Şey nereden gösterecek?
Tam ben onun dediği gibi yapayım ya.
İçine bağırıver. Bunu yere tutma, alt kattakiler rahatsız olur.
Beyazdır.
Şöyle.
Masa kırılır oradan da. Çek şu masa, şöyle duralım.
Ha? Ya cam kırıyormuşsun, doğru mu? Valla Zennube klibinde var ya, bir bağırıyor nasıl bof bof patlıyor yani.
Yok, onun benim. O bar değil, onları şeyle patlattılar.
Nerede bizim şeyler?
<laughs> Barut koydular onlara. Barutla patlattılar.
Bak bunlar özel geldi. Bu bardakların adı özel bunlar.
<laughs>
Sinarit deniyor bunlara.
Aa.
Sinarit bir balık, o değil, başka bir şey. Tifari, bardaklarına tifari.
Balık.
3 oktanla 4 oktan arası bu bardakları patlatabiliyor. Yani ben kendim bir şey yaptım. Bir hadi bakalım.
Ona mı üfleyeceğim, buna şey, ona mı söyleyeceğim, buna mı söyleyeceğim?
Güzelim, ben sana seçenek verdim. İster buna üfle, <laughs> ister buna üfle. Yani.
Şey yapalım. Sen tamam, onlar da boş. Sen ona üfle, ben buna üfleyeyim.
Ha?
He? <laughs>
Sen daha bardaktan korkuyorsun koçum. Sen daha bardaktan kork.
Hayır.
Bak, bak nasıl korkuyor bak. Sen bu korkuyla bu bardak seni ezer geçer, senin haberin yok.
Ben yine bardaktan kırılacak bir eşya.
Tamam bağır bakalım vallahi hiç hadi.
Tamam.
Bir kırılacak.
Bu bağırmak deyince şey anlıyorsunuz değil mi? Çok yüksek sesten. Bu çok düşük bir frekanslar çok güçlü oluyor.
Evet.
Sesimi duymayacaksınız ama bardak duyacak bunu.
Ancak şeyler anlıyor değil mi?
Şu yarasalar duyuyor bu.
Köpek, yarasalar.
Çok yüksek bir frekans, yani çok düşük bir frekans ve çok güçlü bir frekans.
Evet.
Bardağı çatlatacak. Siz duymayacaksınız. Çünkü duysanız zaten kulaklarınız patlar arkadaşlar. Sırf
Zaten şimdi aralarından ölen olursa bir iki yarasa. Yani şimdi vampirler belli olacak aralarından.
program...
Bakalım duyuyor mu?
Şimdi bittiniz siz, bittiniz.
Duyuyor. Hepinizi ben göreceğim şimdi.
Aranızdaki vampirleri temizliyoruz. Evet.
Hadi bakalım.
Lütfen bu deneme çok ciddi olduğu için ben buradaki arkadaşlardan rica ediyorum. Lütfen ses çıkartmasınlar.
Tamam.
Lütfen. Gerçekten çok ciddi. Kulaklarımız <laughs> patlamasın. <clears throat>
Bunların üçünü yan yana kırabiliyor mu?
Kameraman bey lütfen yavaş. Arka arkaya bir mermi atacağız. Hepsini deler geçer zaten buradan.
Çünkü geçen hafta bizim mermer kırdı kafasıyla, öyle de yapabiliyor mu diye şey yaptım. Hadi bakalım.
<laughs> Lütfen, lütfen ne yapıyorsunuz? Ateşle oynuyorsunuz. Lütfen, çok ciddiyim lütfen. Aha, arka ya.
Ya sen ne ciddiye almışsın bu işi koçum? Böyle.
Ha, ciddiyim.
Yok ateşle oynuyorum, ateş bir şeyle biz de oynamıyoruz.
Ne?
Hadi kıracaksan kır.
Abi olayın tehlikesi var.
Hayret bir şey.
Bunu da verdin elime, şey tutuyor.
Kimse bir...
Ne ne? Bir dakika ya.
Sana değil bana bak.
<clears throat>
Ya bağıracaksan bağır, hayret bir şey ya. Şurada 2 saatimizi yedim bağıracaksın diye. Çekil oradan.
Bir şey söyleyeyim.
Çek.
Tam, tam kırılıyordu be.
Bunu buraya koyayım, oturma sakın şimdi dur.
<laughs>
Bak şimdi bak. İzliyor musun beni?
Hadi.
İzliyor musun?
Yavaş yüzümüzü kapatalım, patlasın.
Çekilin arkadaşlar size biraz. Çekil sen çekil. Kamerada istemiyorum. Bunu reklam olsun diye de yapmıyoruz. Çekilin. Şey yapma. Aman. Tamam mı arkadaşlar? Hazır mıyız? Bu kadar.
Ha.
Olayımız bu.
Ben de. <laughs>
Olayımız bu. Hayret bir şey.
O zaman ya böyle bir şey olacağını söyleseydin en azından tehlikesiz bir yol. Aa! Aa!
Bana bak. Alo.
Alo, az önce vurdun zaten ben. Oy! Oy! Akıllı ol, otur şuraya.
Ben Fedon'a benzemem, bir tane kodum mu yapıştı? Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.